Yunan mitolojisinin en dokunaklı ve ilham verici aşk hikayelerinden biri, Pygmalion ve Galatea. Bu efsane, bir heykeltıraşın aşkını ve yarattığı heykelin canlanmasını anlatır. Gelin, bu eşsiz hikayenin derinliklerine dalalım. Pygmalion, Kıbrıslı bir heykeltıraş olarak yaşayan tek başına bir adamdı. Onun tek arkadaşı ve aşkı, yarattığı mükemmel bir mermer heykeldi. Bu heykel, adını Galatea koyduğu bir kadını andırıyordu. Pygmalion, Galatea'ya duyduğu aşkı her geçen gün daha da derinleşti. Ancak heykeli bir taş parçasından başka bir şey değildi ve onu canlı bir varlık olarak hayal edemezdi. Bir gün Pygmalion, Afrodit tapınağına giderek tanrıçadan bir dilekte bulunur. O, sevgilisi Galatea'nın canlanmasını ve onunla gerçek bir ilişki yaşamak ister. Afrodit, Pygmalion'un samimi dileğini duyar ve Galatea'yı canlandırır. Heykeltıraşın atölyesine döndüğünde şaşkınlıkla heykelinin artık canlı bir kadın olduğunu görür. Pygmalion, Galatea'nın canlanmasıyla büyülenir ve onunla gerçek bir ilişki yaşamaya başlar. Bu, bir heykelin aşkının ve arzusunun gerçekliğe dönüşmesinin eşsiz hikayesidir. Pygmalion ve Galatea'nın hikayesi, sevginin ve sanatın gücünü ve bir insanın hayal gücünün gerçekliğe dönüşmesini anlatır. Bu, Yunan mitolojisinin en unutulmaz aşk hikayelerinden biridir.